Prangalar vurulmuşken bakışlarına, alabora olmuş gibi en fırtınalı gecelerde, yıldızlar düşüyordu üstüme. Yalnızlığı tane tane sayarken, çaresizliğin adını sabır koymuştum. Körelmiş umutlarımla tepe takla, bağdaş kurarken sensizliğin kenarında, Fırat'ın köpüklerini kalem, maviliğini mürekkep yapıp, bakışlarında sonbaharı çizmiştim. İki kalp arası, hemen şunun şurası, anne mezarı kadar içten, mutlu olmanın vaktidir şimdi. En güzel gecelerin, en güzel sabahına uyanma vakti. Batan güneş kızıllığında aşkın melodisini dinlemek. Bir Fırat'a daldım, bir de yorgun gözlerine. İçi gülüyordu dalarken en uzaklara. Ellerin üşüse de, saçların dağılsa da esintinden, sıcacık yüreğini görebiliyordum avuçlarımda. Sımsıcak damlıyordu dudaklarından ismin. Anımsadın mı Adem'i? Havva'nın aşk sağanağında şaşkın, kırmızı beyaz güllerdeki aşkın siftahını. Hatırladın mı birlikte sevdiğimiz dağları, isimlerimizi verdiğimiz yolları, ıslandığımız yağmurları? İrkil, irkil dedim ya, mutlu olmanın vaktidir şimdi. Mevsim güz, martılar Kasım deminde, titreşirken dudaklarım, kenetli ellerimde saklı yarınlara onun ümitlerim. Sıcak tebessümünde geriye dön ve bak, neler birikti heybemizde, gülüşüne saklı umutların. Ne fark eder Komagene başkentinde veya doğduğum topraklarda alkış tutsun börtü böcek, bir zılhıt yükselsin kulaklarımızda. Tut ellerimi, tut ellerimi bırakma, bak gözlerimin içine kaybol orada. Artık, artık mutlu olma vaktidir. Hani üç tarafımız yosun kokusu, ay şavkında parıldayan gözlerinden iki damla huzur akmıştı ya. Uzun bir gecenin hoşluğunda, uzun bir yolculuğun sarhoşluğunda mutluluk şiiri yazıyorduk.
Ahitleşmiştik hak huzurunda. Gamzemin çukurlarına aldım seni. Bakışlarımın enginine, şafak düşerken Akdeniz sularına, güvercinler uçurdum umuda. Şimdi, evet şimdi mutlu olma vaktidir. Bu andan ebede. Bu andan ebede.